Arkadaşlar merhaba. Temel Deniz İş Kanunu eğitimimize hoş geldiniz. Ee, öncelikle çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Temel Deniz İş Kanunu eğitimimize ne yapacağız, ne anlatacağız, neleri tartışacağız? Şimdi öncelikle bütün dünyada ve sonrasında çalışma kavramı ve çalışma yaşamını düzenleyen kanunları biraz tartışacağız. Yani bu kanunlar nasıl doğmuş, çalışma kavramı nasıl doğmuş, çalışma kavramının anlamının ve kavramının değişmesiyle beraber çalışma yaşamını düzenleyen kanunların yapılmasına ne gibi gerekçeler ortaya konmuş, bunlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra Deniz İş Kanunumuz, güncel Deniz İş Kanunumuz üzerinden maddeleri bir bakacağız. Sonrasında ise Deniz İş Sözleşmesi'nden bahsedeceğiz. Devam eden süreçte fazla çalışma kavramına girerek fazla çalışmanın önce uluslararası, ki biliyorsunuz uluslararası hukuk ulusal hukuktan her zaman üstündür. Sonrasında ulusal hukuktaki kaynaklarına bakacağız fazla çalışmanın. Sonra fazla çalışmanın gemi adamları, yani aslında biz buna deniz iş hukuku kapsamında fazla çalışmaya bakacağız. Sonrasında ise deniz iş sözleşmesinin son, feshedilmesi, feshedilmesinin <clears throat> hukuki, hukuki sonuçlarına bakacağız. Sonrasında da Deniz İş Kanunu kapsamında kıdem tazminatını ele alacağız ve son olarak da Borçlar Kanunu ile, ki ana kanundur Borçlar Kanunu, yani genel kanun özel kanun ilişkisinde genel kanun Borçlar Kanunu'dur. Çünkü içtihat ve Yargıtay kararları Deniz İş Kanunu ve Basın İş Kanunu için genel kanunun Borçlar Kanunu olduğundan bahseder. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu olmadığından bahseder. Borçlar Kanunu ile olan ilişkisinden bahsedeceğiz. Şimdi kaptan gemideki en yüksek sorumlu kişi olmakla beraber kaptanı gemideki tek işveren vekili olarak kabul etmek ve kanundan bu sonuca ulaşmak pek mümkün görülmez. Bu nedenden ötürü birinci görüşe katılmak mümkün değildir. İş kanunu göz önüne alındığında iş kanununa tabi bir iş yerinde işverenden sonra gelen bir işverenin varlığı daha alt düzeyde ve daha az sorumluluk taşıyan diğer işveren vekillerinin varlığına engel teşkil etmez demektedir. bin dokuz yüz kırk yedi yılında beş bin on sekiz sayılı İşçi ve İşveren Sendikaları ve Sendika Birlikleri hakkında kanun yürürlüğe giriyor. Bu şekilde sendikal örgütlenme tekrar yasal zemine kavuşuyor. Yapılan bu yasal düzenleme ile birlikte işçi sınıfının sendikal örgütlenmesinin önü açılıyor. Sendika kurma ve üyesi olma konusunda serbestliğe kavuşuluyor. Fakat grev hakkından yoksun bırakılıyorlar. Şimdi burada önemli bir noktadan bahsetmemiz lazım. Sendikal hayatın üç tane önemli sac ayağı vardır. Yani sendikal yaşam üç sac ayağı üzerinde durur. Bu üçünden biri olmazsa ne yapacaktır? Devrilecektir. Nedir bunlar? bir. Örgütlenme özgürlüğü. iki. Grev hakkı. üç. Toplu iş sözleşmesi hakkı. Yani grev hakkı olmadan sendikal örgütlenme hakkının verilmesi Yani e, eşyanın tabiatına uygun değil, öyle söyleyelim. Yani diyoruz, diyoruz ki biz işçilere, siz tabii bir araya gelebilirsiniz, bir birlik kurabilirsiniz ama o kadar. Şimdi on altıncı maddenin D bendinde sözü geçen tazminat ile bu maddede yer alan kıdem tazminatına esas olacak ücretin hesabında yirmi dokuzuncu maddenin birinci fıkrasına yazılı ücrete ilaveten gemi adamına sağlanmış olan para ve para ile ölçülmesi mümkün akdi ve kanundan doğan menfaatler de göz önünde tutulur. Bu maddede belirtilen kıdem tazminatı ile ilgili otuz günlük süre hizmet sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleriyle gemi adamı lehine de değiştirilebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Bir başka eğitimde görüşmek üzere.